Merhabalar, hello baby'ler. Şimdi bakıyorum, baktım. <laughs> Kader çarkıyla açtık. Aklınızdaki kişinin bugünkü enerjisi neymiş? Özledim dedi. Küçük bir jest yapmak istiyorum veya küçük bir adım atmak istiyorum. İşiyle gücüyle bugün alakalı para durumlarıyla uğraşmış. Kader çarkı geldiği için biraz daha hani artık şu dönemin bitmesi, artık yeniden bir tazelenmesi, yeni bir şans sistemi, ağır bir dönemin içinden geçmiş bakın. Ağır bir dönemin içinden çıkmış, artık bu dönem sonlanmış. Burada 11 rakamıyla beraber 1, 1, 2. 2 gün içinde artık bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Çünkü artık belirsiz bir süre, biraz böyle duygularının yükseldiği bir süre. Çünkü bu süre içerisinde gerçekten şimdi ay biraz daha böyle hani kadını anlatır. Duygusallığı, yumuşak karnı anlatır. Evet, biraz işte belirsiz olan bir süreç vardır. Veya artık böyle duyguların